Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Galatasaray'da devre arası transfer hazırlıkları sürereken Okan Buruk ve Erden Timur Kabarık transfer listesi üzerinde çalışmalarını hızlandırmış durumda. İç ve dış basında çıkan transfer haberlerini derledik. Siz de bu transfer haberleri çıkan futbolcular hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız? Adı Galatasaray ile anılan futbolcular. Leonardo Spinazzola, 30 yaşında, mevki sol bek, güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Yuri Tielemans, 8 numara, merkez orta saha oyuncusu, 26 yaşında, piyasa değeri 20 milyon euro. Sağ bek oyuncusu Aaron Wan-Bissaka, 26 yaşında, 26 yaşında, piyasa değeri 25 milyon euro. Wout Weghorst, 30 yaşındaki Sutton Trofor'un piyasa değeri 9 milyon euro. Fil dişi sahilli orta saha Seko Fofana, 28 yaşında, piyasa değeri 24 milyon euro. Rodrigo Bentancur, Uruguaylı merkez orta saha, 26 yaşında ve güncel piyasa değeri 40 milyon euro. Club Atletico Paranaense'de forma giyen Brezilyalı Christian, 22 yaşında ve 7 milyon euro değere sahip. Mevki merkez orta saha olan Moldeli futbolcu Emil Breivik, 23 yaşında, güncel piyasa değeri 4 milyon euro. Gelecek vadeden Fransız sol bek Bradley Locko, 21 yaşında ve piyasa değeri 5 milyon euro. Alman forvet eski Fenerbahçeli Mergim Berisha, 25 yaşında, piyasa değeri 14 milyon euro. Konferans Ligi Beşiktaş maçında dikkatleri üzerine çeken Danimarkalı Bodø Glimt'li Albert Grønbæk, merkez orta saha mevkinde görev yapıyor, 22 yaşında ve 7,5 milyon euro güncel piyasa değeri var. Marc Cucurella, İspanyol sol bek, Chelsea'de çok mutsuz ve ayrılmak istiyor. 25 yaşında ve piyasa değeri 28 milyon euro. Sizce hangi futbolcular alınmalı? Galatasaray'a faydalı olabilecek oyuncular hangileri?